Yıldırım Belediyesi olarak sıfır atık noktasında gerçekleştirdiğimiz öncü projelere şimdi bir yenisini daha ekledik. Uygulamaya aldığımız ParAtık Yıldırım projesiyle hemşehrilerimizin kağıt, plastik, metal, cam ve elektronik gibi topladığı atıkları nakite dönüştüren bir sistem geliştirdik. Geri dönüşebilen atıklarınız nakite dönüşüyor projemiz kapsamında ParAtık aracımız ilçemizin dört bir yanını geziyor. Hemşehrilerimiz geri dönüştürülen atıkları ekiplerimizce belirlenen noktalara teslim ediyorlar. Atık türüne ve ağırlığına göre kartlarına yüklediğimiz bakiye ile hemşehrilerimiz anlaşmalı işyerlerinden alışveriş yapabiliyorlar. Mobil atık toplama aracı ile artık atıklarınız nakite dönüşüyor. Böylece hem hemşehrilerimiz kazanıyor hem de doğa kazanıyor. Hemşehrilerimiz ParAtık Yıldırım mobil uygulaması ve Yıldırım Belediyesi sosyal medya hesaplarından projenin detaylarını ve aracın hangi gün hangi noktada olacağı ile ilgili bilgileri takip edebilir. Projeyi uygulamaya aldığımız 2 aylık süre zarfında tam 20 tonluk geri dönüşebilir atığı bu sayede topladık. Cumhurbaşkanımızın kıymetli eşleri Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde yürütülen Sıfır Atık projesine Yıldırım'dan tam destek.